Özel idare yasası ve hizmet birliklerimizin daha aktif hale gelmesiyle hizmet birliği başkanlarımız, kaymakamlarımız da burada, hizmet birliklerimizle beraber hizmet üretiyoruz yeni anlayışla.
Haber on sekiz nokta com Çankırı Haberleri.
Bu hizmet üretiminde bize destek veren hizmet birliklerimize, başkanlarına, başta Sayın Valime, bizim koordinasyonumuzu sağladığı için, her zaman destek verdiği için ben teşekkür ediyorum. Bu ilde kıt imkanlara rağmen hem özel idarenin kendi imkanlarıyla, öz gelirleriyle hem de genel idareden bulduğumuz ödenekleri en iyi şekilde hizmet birlikleriyle beraber kullanmaya çalıştık. Dolayısıyla iki bin on iki yılında bu kapsamda yüz doksan dört kilometre asfalt sathi kaplama yapmayı gerçekleştirdik. altmış sekiz köyümüze kanalizasyon yapma imkanı bulduk. E, tamamını gerçekleştirdik. E, yetmiş köyümüze kilit parke döşemesi gerçekleştirdik. Bunu hep beraber gerçekleştirmeyi e, yapabildik. E, bunun huzurunu yaşıyoruz. Özel idare sadece kırsal altyapı hizmetleri yapmıyor. Bunun yanında turizme, turizm yatırımları yapıyor ki Kadınçayı'nda iki sahanın ihalesini yaptık. Baharda e, e, inşaat başlayacak fiili olarak. Yine Apsarı göletimizde kale güzel bir hal aldı. E, belediyemizin e, yaptığı e, rekreasyon projesi çerçevesinde. Biz de Apsarı'yı e, baharda Kuska destekli yapıyoruz. E, iyi bir Apsarı'yla piknik, mesire ve spor alanı ihtiva eden Apsarı'yla e, sürpriz bir şekilde e, halkımızın hizmetine sunmak istiyoruz. Gençlik spora, dediğim gibi özellikle hizmet alan gençlik, gençlik spor faaliyetleri olarak e, amatör sporcularımıza Sayın Valimin e, tasvipleriyle e, altmış bin lira gibi malzeme desteği sağladık.
Malzeme.
Yine Yapraklı ilçemize özel idare yüz elli bin lira taahhüt ederek saha yapım işini başlatmış oldu. Tarımsal hizmetler e, bakımından teknik personelin kırsal alana rahat intikal edebilmeleri, dolayısıyla kırsal alanda çiftçilik yapan vatandaşlarımızı daha rahat bilgilendirebilmesi için üç tane araç e, aldık, özel idare imkanlarıyla hizmete sunduk. Tohumculuk desteği verdik, hayvancılık desteği verdik. Ve özel idare kendisi de e, dört yüz elli bin lira gibi, yani altı yüz bin lira gibi tarıma özel idare harcadı. Kırsal altyapıdaki e, tarımsal altyapı, kanal, gölet, dört tane hayvan içme suyu göleti e, ve su iletim hatları yaptı, gerçekleştirdi özel idare. Yine milli eğitimle ilgili müşterek çalışıyoruz. E, müdürümüz de takip ediyor. Onunla ilgili ihalelerimizi e, yapıyoruz. Gerçekleşenler oldu. Gelecek yıl devam edecekler de var. Köylerimize doğrudan yaptığımız hizmetlerin yanında yine hizmet birliklerimizin kontrolünde beş yüz seksen bin lira gibi hizmet birliklerimize özel idare köylerin çeşitli işlerinde kullanmak üzere yardım etti.
Bu sene şimdi dağıttığımız ne kadar Hasan Bey?
Bu sene yine dört yüz bin gibi program aldık Sayın Valim ama biz gelen hazine satışlarından gelen ödeneği yine e, gönderiyoruz.
Göndereceğiz.
İlçelerimize yardımcı oluyoruz. Efendim İl Halk, İl Halk Kütüphanesi okuma alışkanlığın gelişmesi için kitap alımı, oranın temizliği için ki on bin liralık bir makine, makine alımı işlerimizi yine yaptık. Efendim kültür, tarihi eserlerimizin korunması kapsamında yine Peta Konağımız hem satın aldık. Yıllar, her yıl üç dört yıldır binalar satın alıyoruz. Bunları da elimizden geldiği kadar onarmaya çalışıyoruz ki bu kapsamda bu sene birisini onardık. Önemli miktarda üç yüz bin liranın üzerinde ödenek harcadık. Ama tam bir restorasyon projesini bu yıl uygulamış oldu. Bunun yanında emniyete ve valilik hizmetlerine de özel idare araç temini yaptı.